Menekşe.
İnanmıyorum sana baba. İnanmıyorum. Beni bir kere daha sattığın doğruymuş demek.
Menekşe. Menekşe dur.
Aa, ne oldu acaba? Anlamadım ki.
Menekşe.
İyi günler. İyi günler.
Menekşe. Menekşe dur. Menekşe. Menekşe.
Asıl bana şimdi ihanet ettin Halil.
Hayır. Hayır.
Menekşe'nin bedeli yok diyordun. Onun için para verirsem o adamdan, Mustafa'dan ne farkım kalır diyordun.
Menekşe. Me Bak, bak.
Bırak beni.
Ben senin için para vermedim. Dinlemiyorsun ki beni.
Zeynep'in söyledikleri doğruymuş. İkinci kere satıldın dedi bana. Doğruymuş.
Doğru değil. Ya lütfen o kadının lafıyla konuşma bana. Baban dükkan için sıkışmış, para istedi. Ben de verdim. Ne var ki bunda?
Çok şey var Halil. Çok şey.
Lütfen. Gel. Tamam. Tamam Menekşe.
Menekşe! Halil!
Menekşe lütfen.
Bırak beni, bırak.
Menekşe dur. Me Menekşe.
Niye gelmiş bu? Ne diyor?
Yanlış anladı. O adam gibi başlık verdim zannetti. Onun için size para verdim zannetti.
Onun için versen ne olurmuş?
O adamdan farkım kalmaz.
Tamam tamam. Ben konuşurum. Hallederim Menekşe'yle.
Bakın lütfen anlatın durumu. Çok üzüldü şimdi o.
Merak etme, üzme kendini. Ben hallederim dedim. Evde konuşurum onunla. Hadi eyvallah. Tekrar teşekkür ederim.
Tamam görüşürüz.
Görüşürüz.
Şimdi biz düşündük, taşındık, bir karar verdik. Mustafa oğlum, artık sana oğlum diyorum.
Sağ olun.
Mustafa oğlum, Allah'ın emri peygamberin kavliyle seni bizden istedi. Biz de dedim ya, düşündük, taşındık, ölçtük, biçtik. Temiz çocuk, kimi kimin sesi yok.
Artık anam babam siz olacaksınız.
Seni Mustafa'ya vermeye karar verdik. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Öpeyim. Menekşe?
Konuşmak istiyorum.
Tamam, neredesin?
Sahildeyim.
Nerede? Tamam. Hemen geliyorum, bekle beni. Menekşe! Menekşe!
Kusura bakma. İşin arasında sana sorun çıkarıyoruz.
Hiçbir şey senden önemli değil Menekşe. Zeynep'i kovdum şirketten. Artık yanıma bile yaklaşamayacak. Onun oyununa geldik Menekşe. Evde olanlar. Sonra bu.
Biliyorum. Ben de zaten bunu söylemek için gelmiştim şirkete. Zeynep'e bize engel olamayacaksın dedim. Bizi ayıramayacaksın.
Ama haklı Halil. Babam böyle bir insan işte. Seni bana uygun gördüğü için değil, paran olduğu için beraber olmamızı kabul etti. Beni bir kez daha sattı.
Bak, öyle söyleyip durma. Çok alınıyorum.
Onun kafasında bu var. Zeynep bizi kıskanıyor. Beni senin yanında görmeye tahammül edemiyor. Eski nişanlısının yeni sevgilisiyim ben.
Hayır. Sevdiğimsin.
Evet. Ama biz yaşarken onun gibi göremiyoruz. Zeynep'i işten kovdun, hayatından çıkardın. Peki ya babam? Babamı ne yapacağız Halil?
Kesin bir işler çeviriyor yine. Gizli gizli Mustafa ile mi konuşuyor acaba?
Yok ya. O parayı aldı sustu.
Hangi parayı?
Halil Mustafa için para vermiş ya.
Yok ya.
Vallahi çeki ben verdim. Halil'in çekini.
Peki benim niye haberim yok bütün bunlardan?
Aa. Ben de çeki tesadüfen gördüm cebinde. Ne bu dedim. Halil Mustafa için verdi dedi. Ben de götürdüm verdim. Hayırdır, kimi arıyorsun?
Halil'i.
Kankanı. Ara ara.
Aa, abin arıyor.
Açma şimdi.
Yok ya, ayıp olur.
Açma ne olur. Şimdi bir de ona dert anlatacak halim yok.
Peki. Alo, abicim. Ee, ben seni arayayım mı bir saate kadar?
Ara mutlaka.
Tamam. Merak etti herhalde.
Yusuf abim. O olmasaydı ben ne yapardım?
Evet. O bambaşka.
Babam gibi değil. Kadir abim kendini bulamadığı için babamın uydusu oldu. Hangimiz değildik ki? İstediğim eğitimi alamadım. Hep bir çerçeve içinde büyüdüm. Aman kızarlar, aman hır çıkar. Ben de kendimi bulamadım Halil. Bana ait olan bir tek şey sen varsın. Vardın.
Aa, nasıl konuşuyorsun Menekşe? Ben buradayım. Ve hep sana ait olacağım. Hep.
Her şeye yeni baştan başlamak istiyorum Halil. Kendi kararlarımı almak, kendi hayatımı yaşamak istiyorum. Çalışmak istiyorum.
Olacak hepsi. Az kaldı Menekşe.
Babam hep hayatımızda olacak.
Evlenince sana karışamaz ki. Bir evlenelim. Her şey çok değişecek, göreceksin.
Ben bir daha o eve dönmek istemiyorum Halil. Babamın yüzünü görmek istemiyorum.
Haklısın ama o evde sadece baban yaşamıyor. Bak o evde annen var, ninen var. Sonra Yusuf abin var. Bir düşünsene Menekşe, nereden nereye geldik. Gör bak, bu dediklerim de olacak. Hiç uzak değil hem de. Hadi eve götüreyim seni. Annenler merak etmiştir. Hadi.
Geldiler.
Halil.
Ha.
Gelme ne olur.
Neden? Konuşurken yanında olurum.
Hayır lütfen. Kendim halletmek istiyorum. Bu sefer susmayacağım. Ne olursa olsun.
Ya tamam da Menekşe, konuştuk. Lütfen unutamaz mıyız para konusunu?
Hayır. Bunu mutlaka halletmem lazım. Mutlaka.
Tamam. Menekşe, ara beni. Ara beni lütfen. Tamam.
Tamam.
Hı. Güle güle.
Beni dinlediğin için teşekkürler.
Hı. <laughs> Seni ömrümün sonuna kadar dinlemek istiyorum Menekşe. Saçları bembeyaz bir nine olduğunda bile.
<laughs> Kulağımın duyduğu kadar dinleyeceğim seni.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi git.
Bir şey var bunlarda.
Anlamadım ki. Menekşe, Halil niye gelmedi kızım?
Ben istemedim.
Aa, uzatma kızım. Bak tatsızlık büyür, geri dönülmez olur sonra.
Babam bunun için elinden geleni yapıyor zaten.
Gene ne yapmış?
Halil'den para almış.
Ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.